Evet, merhaba arkadaşlar. Anne ve anne adaylarımız için size bir sürprizim var. Görmüş olduğunuz gibi hazırlıklarımız bu yönde. Ben iki buçuk yaşında bir kız annesiyim. Anne ve anne adaylarımız için, çocuklarımız için bu pandemi dönemi süresince evde sıkılmamaları amaçlı bir etkinlik yapmaya karar verdim. Şimdi sayıyorum malzemelerimizi. Renkli keçeli kalemlerimiz. Şöyle ben en ucuzundan aldım. <laughs> İki tane yapışkanımız, makasımız, bıçağımız. Siz e, falçata da kullanabilirsiniz. Renkli kartonlarımız, kalemlerimiz ve kartonumuz. Haydi bakalım, birazdan çizecek olduğum resimle başlayacağız. Evet, gördüğünüz üzere yapmış olduğumuz etkinliğin bir kısmını çizdim arkadaşlar. Çok az bir kısmı kaldı. Onu da şimdi hallediyoruz. Evet arkadaşlar, çizim işlemimiz bitti. Aranızda tahmin eden var mı acaba bu etkinlik ne etkinliği? Gördüğünüz üzere yukarıdan aşağıya boyamaya başladım. Boyamalarımız da bittikten sonra kesme işlemine başlayacağız. Daha sonrasında nasıl yapıldığını kendim de yaparak sizlere göstermiş olacağım. Haydi bakalım, bir tarafta malzemelerimiz de hazırsa benim gibi yapıyorsunuz. Sizlerden de aynı performansı bekliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere etkinliğimiz bitti. Boyama işlemlerini bitirdim. Siz e, ben buraları mavi, kahverengi, turuncu, burnumuz turuncu, göz çevremiz pembe yaparak ilerledim. Siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Çünkü bir taraftan eşleştirme olacak, yani yapboz e, yaparak işlem yaptıracağız çocuklarımıza. Rengi ve şekilleri yerine yerleştirerek öğrenecekler arkadaşlar çocuklarımız. Bilginiz olsun. Siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben şimdi kesme işlemine geçiyorum. O zaman daha detaylı bir şekilde görürsünüz zaten. Evet, geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere benim boyama işlemim bitti. Şimdi kesme işlemini de bitirdim. Şimdi teker teker artık e, şu kesmiş olduğum bölgeleri çıkaracağım. Bir de size çıkarılmış halini, yani kesilmiş halini göstereceğim. Gördüğünüz gibi kesmiş olduğum parçaları çıkarttım. Şimdi size ekleme işlemini göstereceğim. Şöyle. Çocuğumuza tabii öncesinde bunu tarif edeceğiz. Daha sonrasında onlar da bakarak bizim tarifimize göre yapacaklardır eminim ki.
Şöyle biraz zor yerleşti ama gördüğünüz üzere eşleştirme işlemi ve etkinliğimiz bitmiş bulunmakta. Size bu etkinlikte yararlı olduysam lütfen YouTube kanalıma abone olun, beğeni yapın ve yorumlarda yapmak istediğiniz ya da yapmamı istediğiniz başka etkinlikler var ise boyama olur, eşleştirme olur, yapboz tarzı olabilir. Bütün etkinlikleri elimden geldiğince sizlere yapmaya çalışacağım. Ve tabii ki bu etkinlikleri kızım ilk buraya geldiğinde onunla da oynamak isterim. Şu an kendisi memlekette, anneannesi bakıyor. Görüşmek üzere tekrardan. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah yararlı olmuşumdur.